Hastaların olduğunu biliyoruz. Bunlar bekardılar, evlendiler, çocukları oldu, iş sahibi oldular.
Tabii.
Benzer örnekler diğer nakiller için de tabii çoğaltılabilir. Yani kalp, karaciğer, böbrek hastaları için de tabii organ nakli çok önemli bir tedavi yöntemi. Bunun dışında ben şey de eklemek istiyorum. Organ nakli hemodiyaliz tedavisinden, diğer ileri karaciğer, kalp hastalıkları tedavilerinden çok daha ucuz. Yani uzun vadede organ nakli ve bağışı ülkemiz için hem sağlık yönünden hem de ekonomik yönden çok önemli, büyük bir katkı.
Evet.
Yani hastalar için de mesela diyalizde çalışıyordum ben daha önce. Düşünün, makineye bağlı yaşamak zorundasınız. Haftanın 3 gününü, 4'er saatini oraya ayırmak zorundasınız. Hani bir sosyal bir şeyiniz yok. Hani gerçekten çok zor bir durum. Hani hastalar açısından çok zor bir durum.
Hastalar açısından.
Hani istediklerini yiyemiyorlar, içemiyorlar, istediklerini yapamıyorlar. Çok zor bir durum. Hani o yüzden bağış yapın diyorum ben.
Evet.
Herkese <laughs> bağış yapın diyorum.
Evet.
Yani organ bağışıyla hayat bekleyenlerin hayatı oluyorsunuz gerçekten ve hani kalbinize bir sorun.
Evet.
Hayat vermek, birilerine umut olmak ister mi?
Tabii ki yani yardımsever bir vatan, toplum olduğumuz için.
Yani öyle bir toplumuz çünkü.
Ya öyleyiz ama hani şöyle bir durum var. Hani bilgilendirmek açısından bazen bunu yaşıyoruz ve geri adımdayız. Birçok vatandaşımız işte ben böyle büyüdüm, ben böyle yaşadım, ben bunu gördüm, bunu duydum. Yani bilgilendirme adına gidip de açık değiliz.
Açık değiliz herhalde bilgiye.
Hani gitmiyorlar. Yani mesela birçok sağlık kuruluşlarında seminerler yapılıyor. Birçok rahatsızlıkla ilgili, hastalıkla ilgili seminerler yapılıyor ve yani buraya katılan birçok az vatandaş var.
Çok az. Mesela
Çok az.
Evet.
bizim geçen sene halk eğitimlerimiz oldu. Yani Akhisar Devlet Hastanesi eğitim hizmetleri olarak yine sigara ile ilgili olsun, işte diyabetle ilgili olsun önemli gün ve haftalarda ama katılım maalesef çok az.
Evet.
İşte o yüzden biz de dedik ki acaba radyoyla daha çok insana ulaşabilir miyiz? Yani umarım ileriki dönemlerde de benzer faaliyetlerimiz olur.
Umarım.
Umudumuz o.
Evet, inşallah birçok dinleyicimiz, bütün köy ve kasabalar organ bağışı ve nakli ile ilgili genel bilgileri sizlerden duymuş oldu. Evet, yaklaşık sevgili dostlar 6 dakikamız var ve 6 dakika içerisinde merak ettiklerinizi 38 34'ü ya da 414 91 36'yı arayarak sizler sorabilirsiniz. Evet, genel bu arada standlar var.
Ha evet, hastanemizde organ bağış standı açıyoruz. Orada da broşürlerimiz olacak. Yine bu konuda bilgili arkadaşlarımız sorularınızı, merak ettiklerinizi cevaplayabilecek. Oraya gidebilirsiniz. Kartlarımız olacak. Organ bağışını hemen orada gerçekleştirebilirsiniz. Bilgilenebilirsiniz. Yani standlarımıza da tabii davet ediyoruz. Bekliyoruz sizleri.
Evet. Yani hani şöyle bir durum var. Özellikle dizilerde, televizyonlarda işte organ bağışı ile ilgili Ya benim işte daha öncesinde dizide izlemiş oldum ve hani organ bağışı yapıyor. Bir anne evladını kaybediyor ve o anne de bilgili olarak ve hani uzmanından bilgilendirme olarak organ evladının organ bağışını yapıyor ve sonrasında o organ bağışı yaptığı hastaya gidiyor ziyaret ediyor.
Evet.
Sanki hani kendi evladıymış gibi, sanki kendi çocuğuymuş gibi. Hani öyle bir duygu içerisinde oluyor değil mi insan?
Tabii tabii çok hani bu sayede hani kendi evlatlarıymış, kendi anne babalarıymış gibi hani bir akrabalık iletişimi kuruyor genelde nakil sonrası insanlar birbirleriyle.
Evet. Yani şöyle bir durum da var. İnsan hayatı özellikle trafik kazasında kaybettiği takdirde en çok annesini, babasını, kardeşini üzüyor. Yani özellikle en önemlisi de en hassas nokta anne yüzü. Yani anne toparlanamıyor. Hayatın sonuna kadar o evladı göz önüne geliyor. Ve tabii ki bunu hani yaşatmak için, evladınızı tekrar yaşatmak için ne yapacaksınız? Organ bağışınızı yapacaksınız. Yani dediğimiz gibi karşınızdaki insanı, bağış yaptığınız hastayı kendi evladınız gibi, kendi çocuğunuz gibi sevebilirsiniz. Bu gerçekten çok hassas noktalardan bir tanesi. Yani şöyle bir durum da var. Genellikle de vatandaşlarımız böyle organ mafyası gibisinden bu olaylardan da bayağı bir korku duyuyorlar, değil mi?
Evet, bu konuyla ilgili bir endişe var ama hani yasal olarak organ bağışı hani para menfaat karşılığı yapmak yasal değil zaten.
Evet.
Hani dizilerde evet görüyoruz hani bu bizi çalışmalarımız tabii ki olumsuz yönde etkiliyor ama emin olsunlar hani bağış yaptıklarında en uygun kişiye hani para herhangi bir menfaat karşılığı değil gerçekten en ihtiyacı olan kişiye nakil yapılıyor. Bu konuda hiçbir tereddütleri, endişeleri olmasın.
Evet.
Ve belli bir prosedür var, bir koordinasyon merkezi var.
Evet,
Bu konuda bir iki kişiye bakılmaksızın, yani değil mi? Bir sistem içerisinde ilerliyor her şey.
tabii. Bir merkez var. Bu merkeze bağlı dört tane küçük merkez var. Zaten iller olarak da o merkezlere bağlılar ve hani mesela Akhisar'dan bir donör çıktı. Hani bir kalp bağışı yapmak isteyen, akciğer bağışı yapmak isteyen bir insan çıktı. O hani Ege bölgesi genelinde uygun bir insan olmadığında zaten diğer bölgelere danışılıyor. En uygun insana, hani en çok ihtiyacı, aciliyet olan insana nakil yapılıyor. O konuda insanlarımız rahat olsun diyorum ben.
Bu konuda bir torpil yok yani.
Evet.
Ha, torpil yok. Bu konuda kesinlikle torpil yok.
Evet, çünkü yani vatandaşlarımızın en korku duyduğu olaylardan bir tanesi ama yani dediğimiz gibi sizler devlet hastanenize gittiğiniz takdirde oradan organ bağış sorumlusu ile ilgili bilgiler alabilirsiniz. Ve bir kez daha aktaralım, Akhisar'da bu konuyla ilgili nereden bilgiler alacak hastalarımız?
Akhisar Devlet Hastanesi'nde Mustafa Pirazoğlu kompleksinde biz bir ekip olarak çalışıyoruz. Sorumlu uzman hekimimiz var Ali Şafak Demir'le.
Yasemin Kaya arkadaşımız var ve ben varım. Bizden istedikleri zaman, istedikleri konu hakkında organ bağışla ilgili kafalarına takılan her konuda bilgi alabilirler. Biz sürekli oradayız.
Evet. Sizler bu konuyla ilgili sevgili dostlar bilgilendirmeleri duydunuz. Evet, inşallah başka bir programda yeniden karşınızda olacağız.
Evet, yani herkes organ bağışında bulunmalı diyoruz. Yakınlarını da bu konuda bilinçlendirmeli. Ancak bu sayede ihtiyacı olunduğunda organ bulunabileceğini bilmelidir. Yani bir gün bizim başımıza da gelebilir.
Aynı şey bizim başımıza da gelebilir.
Hani empati yapmak bu konuda çok önemli. Duyarlı olmaya davet ediyoruz tüm vatandaşlarımızı.
Evet. Yani çünkü hani insan hayatında gerçekten inanılmaz derece saniyelik olaylar yaşanılıyor.
Evet, maalesef.
Ve insanoğlunun başına ne geleceğini kimse bilemiyor, değil mi?
Evet. Yani 5 dakika sonra tabii
Hep bizim
Evet.
garantimiz yok. Belki buradan çıkınca aynı şey bizim başımıza gelecek. Hani hayatın garantisi yok.
İnsan hep kendi başına gelmez zannediyor ama hani
Evet.
Evet.
maalesef öyle olmuyor.
Ya evet. Hani mesela karşı çıkan, işte asla olmaz, asla hayatta kabul etmem diyen bir vatandaşımız, yani biraz da kalbinin ve vicdanının sesini dinlediği takdirde, kendi açından baktığı takdirde gerçekten onun ne kadar faydalı olduğunu ve ne kadar sağlıklı olduğunu sizler daha iyi anlayacaksınız. Evet sevgili dostlar, Organ Bağışı ve Nakli Haftası nedeniyle Manisa Akhisar Organ Bağışı Koordinatör Yardımcısı Müfide Koşu ve Eğitim Hemşire Gülistan Korkmaz canlı yayın konumuzdu. Bir kez daha teşekkürlerimi gönderiyorum canlı yayına katıldığınız için.
Rica ederiz bu fırsatı verdiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Evet. <laughs>
Ne demek efendim, her zaman.